Herkese yepyeni bir Brawl Stars videosundan da e, merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi profilimden Genie çıkardım. Ve Surge de çıkardım. İlk bir Surge oynayacağım. on dört rütbede. altmış sekiz olmaya çalışıyorum Brawl Pass'te. Mega kutu alacağım. Şu yüzlük görevi yapacağım ya. Robot işgalini yapamadım. Surge ile savaş topu gelelim. on dört rütbe iki yüz altmış beş kupa kastım. Bir günde bu arada bu. Sadece bir gün. Dün çıkardım. Ve bugün hiç Surge'la oynamadım. iki yüz altmış beş kupa kastım. Genie ile de dün çıkardım. Başka hiç oynamadım. Genie ile de yetmiş beş kupa kastım. Yani yaklaşık dün üç yüz kupa falan kastım arkadaşlar. Hayır. Hadi. Hadi be. Ultiyi basamadım ya. Ya Surge çok hızlı değil yani. Yavaş. Gol. Surge. Go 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 go. Hiç hasar veremedim neredeyse. Bu ne ya? Hop. Allah. Hadi be. Yanlış yerde bastım. Allah. Adamlar iyi oynuyor. Gelin. Al. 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 Hop. Vurma bana. O kadar yükselttim ama gidiyor bana vuruyor ya. Vur bir tane bitsin. Someone call for search. Atamayın artık onda ya. Bir hasar verelim başta. Bir vurdum, tamam. Aldım onu. Hop. Güzel. Hadi. Ölme be. Hadi be. Let's party. Allah. Bana gelme. Tamam. Hayır ya. Hadi hadi. Yemeyin oğlum gol var ya. Aha. Bir ile ben. Yedirmeyeceğim abi. Yemeyin. Bitti. Kaç hasar vardı? on dokuz bin elli iki. Güzel. Şimdi bir de Genie ile oynayacağım.
Bayağıdır video çekmiyordum. Sebebi de unuttum. Durun. Ben daha sekiz gün boyunca video çekebilirim. Aslında. Ya. Cinle oynamak bu arada göründüğünden daha zor arkadaşlar. Bayağı bir zor. Cinle oynanmıyor bildiğin. Ama oynansa yani bayağı iyi bir karakter. Oh. Şurada adam var mı? Yok. Gel. Hop. Aldım. Sakın. Sakın. Hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Şimdi toplu adamı çekeceğim ben. Adam atamazsın golü. Ne haber? Hayır. İleri. Tamam. Vurdum. Bir. Sakın. Aldım. Keşke topu çekebilse ya. Çok güzel olurdu. Topu çekiyor bildiğim böyle. Adamlar gol atacak, sinir olurlar. Atamadı ya. Top orada kalsın. Hayır. Bir kez daha vurmam lazım. Tamam. Aha, orada şeyli varmış. A D A D F C V N ne ya? Adamın da ismine bak. Yalnız efsane çektik. Dur şeyliği çekeceğim kendime. İlk kim doğrusu. Ki bitti. Tamam. Durun. Bana Mortis çıksın, bana Mortis çıksın, bana Mortis çıksın. Bana Mortis çıksın, bana Mortis çıksın, bana Mortis çıksın. Altı. Ama muhtemelen aksesuar çıkacak. Her şeyimi kapattım. Yıldız ucu. Olsun. En azından El Primo'm da maxlandı. Ana. Bir dakika. dokuz yüz doksan sekiz dokuz yüz doksan dokuz altın mı? Şimdi.
Düşünüyorum. En fazla hangisi sekiz yüze yakın bu arada? Brock yakın yedi yüz altı. Tiki yükselteceğim ben. Tik'le de bayağıdır oynamıyoruz arkadaşlar ya. altmış dokuzda beş yüz şey mi veriyor? Ben onunla mister P'mi maxlayacağım. Aslında Spike'ı da maxlayabilirim. Piper'ı da maxlayabilirim. Brock'u da maxlayabilirim. Seviye yediden sekize yükseltilenleri ve sekiz olanların hepsini yükseltilebilir, yani şey yapabilirim. Çoğunu yani. Aslında Genie'ye ya da Surge'e verip birini seviye altı, yedi falan da yapabilirim. İlk önce ben bir size Meteor hızını göstereyim. El Primo ulti attığında yüzde otuz mu ne hızlanıyor. Meteor hızı bu. Ben beğeniyorum onu. Yani gayet güzel bence. Uuu. Bibi gelme. Dur Bibi. Şunu ben alayım en iyisi. Hep. Şuna bak. Lütfen. Tamam. Dur şu an değil. Gel. Gel sen gel. Bro deli gel. Delisin bro. Dur adam ulti atacağım sansın şöyle. Aslında Nani'ye de gidebilirim ha. Ama beni parçalar belki de. Attım. Bakın arkadaşlar hızlandım. Ve geçti. Adam alırken zaman kaybettim. O yüzden çok gösteremedim. Gel Rosa. Rosacı. Hop. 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 Ya Rosa'nın şeyi daha uzun ya. Aha, hadi iki bin. Abi ya adamın menzili daha uzun ya. Çıldıracağım. Geliyorum be. Daryl geliyorum. Dur. Oy sekiz yüklü şeli var. Kaç kaç. Bunlar takım olmuş. Kaç on. İşte bu meteor hızı. Ya. Böyle bir şans yok ya. Çıkardığım anda işe yaradı. Bu ne ya? sekiz yüklü Shelly kesin kazanacak yani.
Hey maşallah ya. Abicim ya. Ana. Bibi ile takım da. Oha. Hadi. Rosa'ya vur oğlum. Burada. Bum. Kalan savaşçı bir. Bir numarası. Güzel. altmış dokuz olmak için beş yüzlük görev var mı? Uf üf üf. İki tane daha var. Üç tane varmış. Üç tane beş yüzlük görev var. Bana iki tanesi yetiyor. Yetiyor. O Sprout'la bonus ya da o iki beş yüzlük görev, üç beş yüzlük görevden ikisini yapsam arkadaşlar yetmiş oluyorum. Acaba Rose paketinden ne çıkacak? Daha sekiz günüm var. Her türlü olurum. Ama sekiz maç kazanmam lazım. Aslında pusarak oynamam lazım yani. Ama ben rushlıyorum. <gasps> Robot gelecek. Robot bana gelme. Lütfen. Gelme şu an. Aha. Kardeşim. Gel gel. Abi hayır ya. Bum. Hadi. Şurada adam mı var? Yokmuş. Evet. Hadi. Bir kere daha. Son bir kez vurmam lazım ama. Gel sen gel. Bir kişinin daha ölmesi lazım ya. Bayağı vurdum. Aldım. Vallahi aldım. Tamam. bin dört yüz dört vuruyorum ve on yük. Ama şurada Mortis'im var. Yok. Gel. Bitti. Her türlü bu arada görevden yaptım da yani. dört kişi kaldı kazan diyordu. İçerideyim ve bir adam vardır herhalde ya. Yok. Şuraya bak, adamın canı bir kaldı. Arkadaşlar bu arada son bu. Bitecek. Kapatacağım videoyu. Bir şey yapmam lazım da çünkü. Şunları bir al. Brock, Brock.
Yine birinciyim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu videodan da bu kadar olsun. Çok oynayamadık ama bir yere gitmemiz gerek. Bay bay. Ve sizle beraber on beş bin iki yüz kupa oldum. Bay bay.